Oh, gadget!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle normal klavyenin sesini nasıl Razer klavyenin sesine dönüştüreceğiz, onu göstereceğim. Normal klavyeyi Razer'a benzeteceğiz. Gidip de 200 lira vermek yerine tabi aynı şeyi vermeyecek hissi. Bu elektronik, yani bilgisayar içinden gelecek bu ses. Benim altta verdiğim linkten Duru Grafik ses dosyasını indireceksiniz. Zip şeklinde. WinRAR'ın kurulu olması gerekiyor. Download'a basacaksınız. Sonra indirecek işte. Biliyorsunuzdur indirmeyi. İndirmeyi de anlatacak değilim. İçinde iki tane dosya var. Onu aşağı indirelim. Tamam. İçinde iki tane dosya olacak şu şekilde. Bir dakika, şu Bandicam'i. İki tane dosya olacak. Şu Keysound'u masa üstüne atıyorsunuz. Ben de bir dakika. Ben de vardı zaten, atmayacağım o yüzden. Daha sonra Other'ı da masa üstüne atıyorsunuz. Bunları çıkardıktan sonra zip'ten. Şunu da zip'ten çıkaracaksınız. Bu ksnd.zip'i. Sağ tık yapıyorsunuz. Klasöre çıkart, Keysound çıkart diyorsunuz. Bir dakika. Bende var olduğu için hep karıştı şu an. Sileceğim ben de. Baştan yükleyeceğim. Bir dakika, arkada program açık tabii ki de. Çıkamıyorum. Exit. Ha, tamamdır, sildik. Şimdi size baştan göstereceğim. Bunu şimdi bakın, ilk olarak Driver Graphic sesten çıkardık bu dosyaları. Daha sonra Keysound sağ tık yapıp klasöre çıkart diyoruz. Gördüğünüz gibi klasöre çıkarttı. Sonra bu dosyayı çıkarttıktan sonra bu ziple artık işimiz kalmadı. Sadece şu iki dosyayla işimiz var. Keysound'u açıyoruz. Daha sonra benim şu verdiğim Razer mekanik klavye sesi için bir dosya oluşturacağız. Herhangi bir isim koyabilirsiniz. Ne koyarsanız. Mesela ne koyalım? Dur grafik yazalım. Grafik, fışk yazdık, neyse. O da olur. Dur grafik'in içine atıyoruz o other.wav'ı. Attıktan sonra programı açıyoruz. Keysound exe. Aşağı inecek program. İlk şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen ses geldi, mouse'a tıklama sesi. Şimdi bu dosya içerisine tıklıyoruz. Daha sonra hangi neredeyse benim verdiğim dosya, onu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dur grafik. Buna iki kere tıklıyoruz. Dosya açılmış gibi görünüyor. Böyle olunca OK diyoruz. Daha sonra buradan arrow falan seçili olacak sizde. Other.wav'ı seçiyoruz. Bundan da other.wav'ı seçiyoruz. Sadece şundan other.wav'ı seçmiyoruz. Bundan no sound ediyoruz. Çünkü bu mouse olduğu için mouse'dan herhalde klavye sesi gelecek değil. Other wav, other wav and bir daha other wav dedikten sonra aşağı indirelim.
Ses böyle oldu. Tabi gerçek Razer klavye kadar olmayacaktır. Fakat gayet güzel ses veriyor. Mesela sesini biraz kısacağım yalnız, çok fazla sesi var. Ses şu an size geliyor mu bilmiyorum, o yüzden çok az daha arttırmak istiyorum. Bakın, çok güzel, sanki Razer klavye kullanıyormuşsunuz gibi geliyor. Hatta Skype'tan arkadaşlarınıza falan da gidiyor, denedim ben. Hava atabilirsiniz. Mesela hızlı hızlı bir yaz, bir dakika. Mesela hızlı bir yazı yazalım. Dur, grafik yazıp duruyorum. Gördüğünüz gibi işte her neyse bir şeyler yazmayacağım. İyi böyle sesini duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Eğer çok basarsanız şöyle bir şey oluyor ama böyle çok fazla hızlı yazarsanız duyuyorsunuzdur, böyle tırr diye ses geliyor, takılıyor. Çok hızlı yazmayın o yüzden, çok yavaş da yazmayın. Orta derecede yazarsanız sesli sorun olmayacaktır. Bu şekilde klavye sesi verebilirsiniz. Onun dışında onun içinde de değişik sesler var ya da kendi sesinizi kaydedip buradan aynı şekilde Other seçerek kendi sesinizi de ayarlayabilirsiniz. Ya da başka sesler de ayarlayabilirsiniz. Mouse'u da tabii ki istediğiniz sesi verebilirsiniz ama çok saçma olur. Mesela bunu oturup verdiğinizi düşünsene, bakın. Klavyeye tıkladıkça çıtır yapınca bak şöyle ses çıkacak. Çok saçma yani. <laughs> Yapmanızı önermiyorum. Tabii sizin zevkinize kalmış. Eğer diyorsanız ki ben bu sesi çok sevdim. Mouse'u da yapacağım. Bir dakika. No sound diyelim. Ben öncelikle bu programı çok sevdim. Bir süre kullandım. Sonra sildim ama bir süre sonra başınız ağrıyor, böyle şey rahatsız ediyor. Bu kadardı. Zaten bunları ayarladıktan sonra aşağı indirirseniz program aşağıda açık kalacaktır. Herhangi bir yerde görünmeyecektir. Arkadaşlarınız bunun sayesinde trolleyebilirsiniz. Yani benim Razer'ım var diye. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Linkler aşağıda var zaten. Linkler değil, hatta bir link var. Bunu link var. Bunu açacaksınız. Download'a basacaksınız. Daha sonra da içindeki dosyaları anlattığım gibi kuracaksınız. Açacaksınız falan işte. Her neyse arkadaşlar, bizden bu kadar da. Daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone ol tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bir de eğer Razer klavyeye daha çok benzemesini istiyorsanız klavyenize LED döşeyebilirsiniz. İnternette böyle videolar var. Hiç uğraşmayın, gidin ışıklı klavye alın onun yerine bence. <laughs> LED'e ne gerek var yani. Ben sadece sesi gösterdim. Bunun gibi daha çok eğitim videosu böyle nasıl yapılır videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.